Pazara doğru girelim. Bakalım ne var. Çok çeşit var ya, çok çeşit var. Vallahi yakınsanız buralara gelin. Gelmenizi tavsiye ederim. Güzel yani, bir şey alıp gidersiniz mutlaka yani. Böyle. Adapazarı'nıza yolunuz düşerse Adapazarı'na uğramanızı tavsiye ederim. Vallahi bugün hiç modumda değilim. Yani şimdi tek tek almayacağım malı adama bu kaç para abi, bu kaç para abi demenin hiçbir anlamı yok. Birkaç sorduk işte, adam bir şey sorduk 2,5 lira dedi, almayacağız. Gerçi sizler için fiyatını sorsam ne olacak yani, fiyat gelip bakacaksın, lazım olan gelir bakar. Ben geri dönüyorum artık. Ya bu kadar.